on dört milyon tane araç bize girmiş, haberiniz var mı? on dört milyon. Nasıl olmuş diyeceksiniz. Çanakkale'de geçilir dediler. Tarih geçilemez dediler ama A K P yaparsa yapar dediler ve yaptılar. Çanakkale'yi de köprüsüne on altı milyon geçiş garantisi vermişlerdi. Topu topu iki milyon geçmiş, kalmış on dört milyon bize seve seve ekstra hesabımıza eklediler. Değil mi kardeşim? Ne dersiniz? Hı? on dört milyon iki yüz lira mı? on dört milyon çarpı iki yüz bölü doksan milyon. Ne olacak? Ama bir tek köprü değil ki kardeşim bu. Kaç tane köprü var? Kaç tane otoyol var? Kaç tane havaalanı var? Kaç tane hastane var bunların yaptığı? Hepsini koyunca oturduğunuz yer biraz acıtıyor gibi geldi bana. Hı? Ne dersiniz? Yok ya. Gerçekten. Keçi sütüyle beslenmiş arkadaşlar. Olsun biz öderiz eyvallah diyorlar. Reis en iyisini yapar diyorlar. Doğru. A K P kadar bu bu kadar iyi yapan hiç çıkmadı bugüne kadar. Bir numara. Ne yaparsa A K P en iyisini yapar. Bizi çok iyi yapıyor. Yaptı da. Bundan da bayağı zevk alan kişiler var. Sorun zevk almayanlarda. Zevk almayanların ücretinde bu zevk alanlar ödese esasında sorun belki ortadan kalkar gibime geliyor. Ne dersiniz? Böyle bir şey yapsak olmaz mı? Mesela A K P'nin yaptığı icraatların bu ödemeleri A K P'liler ödese ne olur acaba? Sadece keçi sütü içmekten vazgeçerler gibime geliyor. Ne dersiniz? Yoksa devam mı ederler? Biz öderiz derler mi? Hı? Neşeniz bol olsun. Köprü geçişleri hayırlı uğurlu olsun. Yani köprüden geçmeyen araçların size geçirişleri hayırlı uğurlu olsun efendim. Kolay gelsin.